Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte ne diyeyim ismi. Neyse arkadaşlar, Akça oyununu oynayacağız. Şuradan oynayamıyormuşuz. Neyse. Şöyle bir bakalım. Neyse, kamerayı şuraya alacağım. Evet, buraya. Buraya aldık. Buradan klasiğe geçelim. Buraya da. Neyse. Burada oynayalım. Ha, kazanmışız ya bunu. <coughs> Bunda buradayız. Buradan devam edelim arkadaşlar. Evet. Şöyle okçu alacağız. Biz bölümü biliyoruz. Aldık. Ondan zaten ölüyordu. Dur aha. Bunun daha 24 gidiyor. Evet, çok güzel gidiyoruz. Ama sıkıntımız var. Eşyamız olmaması. Neyse şuradan. Şu anlık iki tane adam, üçüncü adam yapmışlar. Aha. Biz daha üçüncü adam yapamadık. Neyse. Canlarını azaltırız biz de kardeş. Arkadaşlar şu an evdeyim. Belli zaten perde var. Şuradan şey alalım. Benim maden direkt şey mi? Onlar şey oyalamak için bayağı maden çalışıyor. Şuradan okçu çağıralım iki tane. Tamam. Bir tane daha çağıralım.
Tamam, tamam, güzel. Bu da geldi. Çok güzel. Bunlar öldürür. Ay ya kaçtılar. Biz de kaçalım bari.
Man the fort.
Aa, güzel.
Defend.
Çok güzel. Biz okçu biriktirelim. Ay şunlardan saldırıyorlar ya. Bakıyorum. 3 tane daha okçu alalım. Onlar 3 tane adam çağırmış, daha hiçbir şey çağırmamış lan. Hadi. Bir. Hadi bir tane gel. Koy. Sen de. Şunlar da gelsin. Basarız. Arkadaşlar daha bugün indirdim. Hesabım bitmiş. Devim vardı. 2 tane bundan. 4 tane bundan. 6 tane, 3 tane de bundan vardı. Bundan dur, 10 tane vardı. 4 18 2 6 ve zıplayan da vardı. Onu harcadım, bir tane kalmıştı. Arkadaşlar. Dibimden bir tane vardı. Gitmiş. Bir de şundan 3 tane vardı. Birisini harcadım. Birisi de gitmiş. Yani abi basmıyor. Neyse. Hadi, hadi koşuyorum. Böyle arkadan şunlardan bir çağıralım. Bunlar ölüyor. Hadi hadi. 3 4 tanesi ölmüş. Bu.
Arkadaşlar ne yapacağız? Bunlar biz geldi mi direkt kaçıyor. Bakın. Şunlardan bir salıp durmayın ya. Ana madene bakın arkadaşlar. Küçücük. Neyse biz gidelim. Kaçmazlar yani. Aha öldü. Tamam güzel güzel. Ya ölmeyin ya. Bari ben yanlarında atayım.
Man the fort.
Çok güzel. Ya yeniden 3 tane yapmışlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şundan da 2 tane çağıralım. Canları da olsun. Bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6 tane. 7 tane şeyimiz ölmüş. Arkadaşlar böyle. Bakın canları dolmuş. Dolmuş mu? Şu an herkesin dolmuş. Hadi. Aa, ben o bundan mı vardı? Neyse. Bir tane daha çağıralım. Bir tane de okçu çağırayım. Tamam. Şu okçu da gelsin, tamamen oldu. 3.
Attack.
Taş.
Hadi alırsınız. Alamayacaklar galiba. Aldılar. Hadi. Aa. Bakıyorlar da bir şeyler de. Ne kazmacı mı ne işte. Ondan uğraşıyor. Başladı. Aha. Bunlar ikide bir şey çağırıp duruyor. Kazandık. Boşuna uğraştılar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.